Evet, tekrar beraberiz. Şu anda ekranında görmüş olduğunuz benim çok severek yaptığım bir hırka. Ve inanın o kadar güzel oluyor ki bu hırka. Ben iki renkle yaptım. Tek renkle de yapabilirsiniz. Erkeğe de yapabilirsiniz. Kıza da yapabilirsiniz. Yetişkine de yapabilirsiniz. Yani kime nasıl ne şekilde yapmak istiyorsanız yapabileceğiniz güzel bir hırka. Kapşonlu. Yine ilmekleri ördükten sonra çıkarttım. Yani mesela robodan başladım ama e, şapkayla başlamadım. Şapkayı yapmadan direkt robadan başladım. Kollarda e, sonra birazcık azaltma yaptım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun e, örneğini de anlattım size bir videoda. Sadece fazla vakit almaması için şu artırma kısmını anlatarak paylaştım sizinle. Sayılarını hatırlamıyorum. Eğer sorarsanız e, yorumlara yazarsınız. Kendiniz yapmak istediğiniz yaşa göre yaparsanız da istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Herhangi bir giydiği kıyafetin ölçüsünü alarak tişört alacaksanız bir santim genişlikte alın. Çünkü bu hırka türü şeylerin içine başka şeyler de giydirdiğimiz için e, biraz daha büyük yapmanız gerekiyor. Ona göre birer santim fazla ölçü alarak yapın. Bu da rahatlıkla yedi sekiz yaşa olabilecek bir hırka. Ay şimdi bakıyorum ne çok şey yapmışım ama şimdiye kadar sizinle paylaşmamışım. Dediğiniz gibi, daha önce de yazdıklarınız gibi keşke hani benim oturup buna vakit ayırıp size yapım aşamasını anlatabilsem. Kısa kısa videolar çekiyorum. Ya örneğini anlatıyorum ya omuz altında robodan başladıysam örneğini nasıl artırdığımı anlatıyorum. Ee, yapmak isteyen bayanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, örneği dediğim gibi paylaşmıştım. Bir de arkasını göstereyim videoyu sonlandırmadan. Şu şekilde. Bir dakika. Tek elimde kamerayı, şey, telefonu tutup tek elimde çekmek biraz zor oldu. Bu şapkası. Evet. Aslında şapkası da çok şık duruyor ama şu anda ben hani e, sandalyenin tepesine astığım için e, çok şey yapamadım görüntüyü. Acemice videolardır, kusura bakmıyorsunuz ama örnekleri beğeniyorsanız yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Mutlu günler.